Evet, merhaba arkadaşlar. beşinci videomla karşınızdayım. Bugün sizlerle ee, ya çiftlikte hayvanları şey yapacağız. Akşam oluyor, yatayım hemen. Ya arkadaşlar lafı da toparlayamadım da işte. Ya hayvan çiftliği yapacağız. Evet, şimdi gidelim. Malzemelerimizi alalım. Şu chest'e koydum. Şunları alalım. Arkadaşlar buğday hayvanları çekmeye yarayacak. Stick. Burada yapalım bayağı bir. Ondan sonra fence. Hepsinde fence yapacağım. otuz bir tane oldu arkadaşlar, bu ne ya? Dur, iki dört iki tane daha alalım. otuz üç yapalım yine. Şunu şöyle. O. Tamamdır. Arkadaşlar ilk önce yeri seçmek istiyorum. Oldu mu şimdi bu çit? Arkadaşlar bir sonraki bölümde Nether'a gideceğim. Arkadaşlar P'deki Nether bilgisayardaki gibi değil. Kurulumunu da göstereceğim yani bilmeyen arkadaşlarım için. Bu da yetmeyecek. İnşallah yeter. Yeter bu kadar ya. İnek, inekleri kapatacağım sadece zaten şimdilik. Daha sonra domuz. Da koyun yapmayacağım. Koyuna ihtiyacımız kalmadı. Şuralardan inekleri çekelim. Oğlum sen git. Sen yürü. Hala duruyor. Yürü. Şşt, gel. Gel gel gel.
Gel. Gir içeri. Girsene lan. Öküz giremedi. Gel. Gel. Gel lan. Beni delirtecek misiniz siz ya? Gel. Şimdi gel. Sen şimdi dur. Adam blok da almamışız yanımıza. Çıkılıyor mu? Çıkılıyor da onlar çıkamaz. Çıkar mı? Çıkar. Al şunu ya, yapay zeka zaten arkadaşlar da. Olsun. Bir de çıkar. Bir de onlarla uğraşmayalım. Aha inek. Gel gel gel. Topla gel. Lan sen niye çıktın salak? Gel gel topla abi, topla topla. Gir. Gir. Gir içeri. Kapat kapıyı. Bok çıkarsınız siz artık. Şu arkadakileri de çekelim. Daha şurada ileride de var. Onları da çekelim. Gel bili bili bili. Gel. Aha sen ne zaman geldin? Gelin siz. Ha, içeri girmiş zannettim. Ben de nasıl girdi diyorum. Gelin lan. Vurdum. Arkandan. Bana nasıl bakarsın sen? Gel. Olsanız bir şey yapacaksınız bana da işte. Yut. Lan ineğe vurduk ya. Hep senin yüzünden. Nerede o?
Hepsi senin yüzünden. Arkadaşlar ağaçlarım da büyüdü. Bakar mısınız ya? Çok güzel oldu. Daha buraları böyle yapacağım. Arkadaşlar bu buğdayları alabilmek için sırf bir gece, ya tabi Minecraft gecesi canavarlarla kapıştım. Yürü git lan. Yürü lan, içeri gir içeri. Gelin. Allah'ın yapay zekalıları. Ya arkadaşlar Minecraft'ın sıfır dokuz yaması Mayıs ayında çıkacak diyorlardı. Bu geri zekalılara bak. Lan siz teker teker giremiyorsunuz buna. Öküz insanlar. Ha işte öküz inekler. Heh girdi. Allah'ın beyinsizleri. Oğlum siz mal mısınız lan? Ha, ikiniz birbirinizi bulmuşsunuz. Geç. Bak şimdi öldüreceğim. Öldüreceğim lan ikinizi de bak şimdi. Heh, salaklara bak ya. Lan çıkarsınız öldürürüm. Lan öldürürüm sizi lan. Yürü içeri. Lan oğlum bana tecavüz edecekler şimdi ya. Hazır mısınız şimdi? Sizlerden bebek inek yapacağız. Yiyişin oğlum. Lan ne zaman doğdun? Size doğma süresi falan mı yok? Saniyelik mi sizin doğumlar? Arkadaşlar inekleri tekrar tekrar çiftleştirme yapamayız. Ya bütün hayvanlar da aynı da. Belirli bir süre beklemeniz lazım. İşte bu da böyle oluyor. Gece oluyor yeniden. Arkadaşlar bahçem fazla tohum toplayamadım. O yüzden aha, tek olmuş. Allah'ın cezası. Çıksana şimdi zombiler gel gelecek, uyuyamayacağız. Sabaha kadar bekle.
Evet, yatalım hemen. Ve yattık. Günaydın. Arkadaşlar I P ve port aldığınız zaman aynı Wi-Fi üzerinde olmadan da oynayabiliyormuşsunuz. Da ben port almayı bilmiyorum şu anda. Öğren, öğreneceğim onu da. Yani bir dahaki videoları tek başıma oyunu bölümlerde tek başıma çekmeyebilirim yani. Bir iki kişi çekerim. Güzel olur. Gezelim bir, az bir şey. Ha, arkadaşlar size bir şey bildirecektim. Bir önceki videoda tam söyleyeceğim zaman yanlışlıkla video kapandı. Ee, videoları ya, ya bizim kanalımız yeni bir kanal olduğu için videolara beğenin, likelayın, yani bir de abone, abone olun izleyen arkadaşlarım. Yani bize faydanız dokunur. Maden, ne yapacağım madende ya? Arkadaşlar geçen madene indim. Çok canım sıkıldı ya. Yani tek sizin canınız sıkılmıyor ya. İnen kişinin de canı sıkılıyor. Ama bayağı bir şey topladım. İnekler. Bundan sonra ki çiftliğim domuz şimdi yapmam ya. Şuraya odunlardan küçük bir sandal yapacağım. Aslında döşeyelim ya. Zaten yapacak bir şey de kalmadı. Ya kronometre niye tutmuyorum ben videoyu başlatırken ya? Kaç dakika olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani bir iki üç dakika oyalanırız orada. Oh ya şimdi gemiyle uğraşamayacağım. Benim gidip sarı çiçek toplayacağım. Şurada olması lazım bir tane ya. Nerede boyalar? Heh. Kay bir tane bu, iki tane çıktı. Oh.
Ah be, koyun var mı? Ya şimdilik yeter. Bir iki. Bunlardan gemiye süsleme yapacağım. Odunlarım nerede? Bu kadar mı odun kaldı lan? Ne varmış? Bu kadar ağaç kestik. kırk bir yeter ya. Domuz, domuz, domuz. Yani arkadaşlar port almayı bilen varsa bana yani anlatabilir. Ya arkadaşlar benim de canım sıkılıyor tek başıma oynadığım için. Hiç değilse bir iki kişi oynarız yani. Şimdi şu karşı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Burası eşit, orası da eşittir demek ki. Şuraları kapatalım hemen. Ya arkadaşlar zaten şimdi bu bitiremem de. Ya zaten gemi falan değil ya, öylesine bir şey yapıyorum. Ya zaten gemi yapamam falan, iyi, o kadar iyi bir builder değilim. Gidip biraz daha donalalım ya.
Arkadaşlar karar verdim, ikinci kata çıkmıyorum. Ya şimdi ne gerek var? Odun israfına. Başka da odun kalmamış. Keseriz. Ama arkadaşlar buradakileri kesmeyeceğim. Orman yapacağım buraya. Ama arkadaşlar güzel olmuş ya. Şu niye büyümediyse. Ben hepsi büyümez diyordum. Bayağı bir bayağı bir dedim hepsi büyümüş. Bu da büyür yakında herhalde. Aha arkadaşlar. Büyür herhalde dedim, büyüdü, bu ne lan? Bir ilk. Arkadaşlar büyür dedim, büyüdü. Tövbe yarabbim tövbe. Sen ne bakıyorsun zaten burada yok mu? Burada yok muydun sen? İçeri kapatırdık. Ha, inekler büyümüş mü? Büyümemiş. Şimdi arkadaşlar onlar da büyümüş. Yok artık derim yani. Bunlar ne alemde? İyi, bunlar da bayağı büyümüş. Akşam oluyor. Evet akşam oluyor. Yatalım. Sabah kalkamıyorum ondan sonra ya. Oh, sadece akşamları yatabilirsin. Da şaka yaptım. Gündüzleri yatamazsın. Gündüz yatamazsın. Ya işte. Arkadaşlar benim İngilizcem zaten kötü. Ben kendi çapımda çevirmeye çalıştım. Night gündüzdü galiba. Hayır. Day gecede, night gündüz, öyle olması lazım. Siz yine büyümediniz. Ama hemen büyümüyorlar zaten. Dur. Lan oğlum bende bok mu var? Neye bakıyorsun? Şok. Te niye tecavüz ederken yakalandı? Şok şok şok.
Kaç dakika oldu ki arkadaşlar? Sizi de fazla sıkmak istemiyorum. Şu geminin ortasını falan tahtayla kaplayayım. Gemi diyorum hala ya. Arkadaşlar çekmemi istediğim bir şeyler varsa yani bana ulaşın. Çekebileceğim gibi bir şey olursa çekerim. Dead Trigger iki falan var, çok güzel. Ama benim telefonum kaldırır mı bilmiyorum. Kaldırır ya. Lan G T A'yı kaldırıyor, onun neyi kaldırmasın. Arkadaşlar ben G T A San Andreas'ı o kadar büyük zannetmiyordum. iki buçuk gigabaytmış. Telefon zaten kendi hafızası sekiz gigabayt. Ve arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.